Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle sandal köfte yapacağız. İftarda güzel bir menü olarak düşündüm. Sizlerle yapmak istedim. Şimdi öncelikle köftemizi yoğurarak işe başlıyoruz. Sandal köfte için malzemelerimiz: yarım kilo kıymamız var. Bir adet soğanımız var. Rendeleyeceğiz. 3 diş sarımsağımız var. 1 çay bardağı ekmek içi ya da galeta unu kullanabilirsiniz. 1 tatlı kaşığı tuzumuz var. 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı kimyonumuz, 1 çay kaşığı karabiberimiz var. Şimdi malzemelerimizi yoğurma kabına alıyoruz. Önce yarım kilo kıymamızı boşaltıyoruz. Kenara çekelim. Üzerine rendelediğimiz sarımsak ve soğanımızı ekliyoruz. Galeta unu ya da ekmek içi, ikisinden birini ekliyoruz. Baharatlarımızı ekleyip güzelce yoğuruyoruz. Evet, köftemizi yoğurduk. Köftemizi çok güzel yoğurmamız gerekiyor. Güzel yoğuran köfteler güzel kıvam alıyor. Şimdi bir yarım saat dinlendiriyoruz. Evet, hazırladığımız köftelerden cevizden biraz büyük parçalar koparıp şöyle göstereyim. Yumurtadan biraz küçük, cevizden biraz büyük olacak. Tezgahın üzerinde şekil veriyoruz. Tezgahın üzerinde şekil verirsek daha kolay şekil alabiliyor. Onun için tezgahta deniyorum. Ve bu şekilde sandal şeklinde tepsimize diziyoruz. Tekrar yapıyorum. Şöyle göstereyim. Cevizden birazcık büyük olacak. Elinizi ıslatarak yaparsanız daha kolay yaparsınız. Şöyle yapıp tepsimize diziyoruz. Evet arkadaşlar, sandal köftelerimizi hazırladık, tepsimize dizdik. Şimdi ısıttığımız 200 derecelik fırında bir 15 dakika ön pişirme yapacağız. Şimdi köftelerimizi fırına veriyoruz. Bu arada biz de püresini hazırlamaya geçiyoruz. Patateslerimizi yıkadık, düdüklü tencereye koyduk. Suyunu da koyduk. Ağzını kapatıyoruz. Kaynadıktan sonra 15 dakika pişiriyoruz. Evet, patateslerimiz haşlandı. Şimdi soyuyoruz. Soyduğumuz patatesleri ezici yardımıyla eziyoruz.
Ezdiğimiz patateslerimizin içerisine bir yemek kaşığı tereyağı ekliyoruz. Yarım tatlı kaşığı tuz, yarım tatlı kaşığı karabiber ekliyoruz. Yarım çay bardağı da süt ekleyip güzelce eziyoruz. Sandal köftelerimiz 15 dakika ön pişirme yaptık. Şimdi fırından alıyoruz, içlerini dolduruyoruz. Hazırladığımız püremizi sandal köftelerimizin içine dolduruyoruz. Ben bugün sandal köftesinde patates püresi kullandım. Siz isterseniz garnitür kullanabilirsiniz. Havuç, patates ve bezelye haşlayıp içerisine koyabilirsiniz. Tüm köftelerimizi bu şekilde dolduruyorum. Sandal köftelerimizi hazırladık. Şimdi sosunu hazırlıyoruz. Bir kasemize bir yemek kaşığı salçamızı aldık. Bir su bardağı sıcak suyumuz var. Bir tatlı kaşığından biraz eksik tuzumuz var. Karıştırıyoruz güzelce. Ve köftelerimizin aralarına gezdiriyoruz. Evet, suyunu ekledik. Şimdi köftemizin aralarına domates ve biberle süsleyeceğim ben. Şöyle yapıyorum. Evet, köftemizin sosunu koyduk. Köftelerimiz hazır. Şimdi ısıttığımız 180 derecelik fırına veriyoruz. Yaklaşık yarım saat ile 40 dakika arası pişireceğiz. Ön pişirmede 200 derecede pişirmiştik. Şimdi 180 derecede pişiriyoruz. Sandal köftelerimizi fırına verdik. Sandal köftelerimiz pişti. Üzerlerine birer dilim kaşar koydum. Şimdi tekrar fırına veriyorum. Üzeri eriyince alacağım. Evet, sandal köftemizi fırından aldık. Şimdi servis yapıyoruz. Ben yanında pirinç pilavıyla servis yapacağım. Siz bulgur pilavıyla da yapabilirsiniz ya da makarnayla. Şimdi servis tabağına alıyoruz.
Sandal köftemizi servis tabağımıza aldık. Yanına pirinç pilavı servis yapıyoruz. Yapıp ve yiyenlere afiyet olsun diyorum. Kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın lütfen.